Kayseri'nin Kocasinan ilçesinde iki otomobilin çarpışması sonucu iki kişi yaralanırken araçta sıkışan sürücüyü ekipler çıkardı. Edinilen bilgiye göre Sivas Bulvarı Beyazşehir Kavşağı'nda meydana gelen kazada İY'nin idaresindeki 07 ANU 356 plakalı otomobil ile MAÖ'nün kullandığı 38 AD 370 plakalı otomobil çarpıştı. İhbar üzerine bölgeye polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri yolda güvenlik önlemi alırken itfaiye ekipleri de araçta sıkışan MAÖ'yü çıkardı. Yaralılar ambulanslarla hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis ekipleri de kazanın meydana geldiği yolda inceleme yaptı. Araçlar da çekiciyle kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Bacağımı düzeltsin de ağrıyor. Tamam dur. Şimdi altına bir geçsin. Abi ayağını bir alalım. Direksiyonu oradan kurtarın ayağını.
Abi orayı
Kafa şöyle dön abi.
Dön abi. Çekin abi. Tut abi, tut elini. Tamam.
Şimdi altına bir şey getir.
Dur abi. Hafif yukarı çekeceğiz.
Yukarı çek.
Yandayım, buradayım, buradayım, buradayım.
Bir dakika, bir saniye abi, bir dakika. Ben geçerim yukarı.
Hafif
Az daha kay. Çanta falan varsa.